Evet sevgili izleyiciler. <laughs> Yani biz bir de hangi yasa
Evet.
Sormama gerek var mı?
ve ne, yasa çıktı mı, ne oldu?
Hani yolsuzlukla ilgili herhalde bir.
Yasa, e, yasa bence Türkiye'nin kaderini temelden ilgilendiren anayasa kadar önemli bir yasa ama Türkiye'de konuşulmuyor.
Bir anlatın bize Aykut Bey.
Ben bunun için çok çaba gösterdim, çağrılarda bulundum ama karşılık da alamadım. Bu yasa şunu söylüyor. O E C D ve Birleşmiş Milletler diyor ki gelişmiş Batı ülkeleri bu yolsuzluk diyor bulaşıcı bir hastalıktır. Biz kendi ülkemizde mücadele ediyoruz ama diğer ülkelerde yolsuzluk olursa bize bulaşır diye çok korkuyoruz. Çünkü dünya artık küresel. Türkiye gibi ülkeler diyor yolsuzluğa bulaşırsa biz bunlara ihracatımız var, ithalatımız var, ilişkilerimiz var. Sizden bize bulaşır diyor. Bu kadar mide bulandırıcı, bu kadar bulaşıcı hastalık gibi yolsuzluğa bakıyorlar ve standart koymuşlar. kırk tane standardı var. Diyor ki bu standartlara uymuyorsan ben seninle artık ilişki kurmak istemiyorum. Bir kara liste var, seni oraya alacağım. Türkiye uzun zaman bu standartlara uymadı.
Ne mesela o kırk standarttan birkaç tanesini sayar mısın?
Ya mesela şunu kayıtlı ekonomi diyor. Kara parayla mücadele diyor. İşte uyuşturucu parasıyla mücadele diyor. Rüşvet ve yolsuzlukla mücadele diyor. Ve çok iyi bir sistem kurmuş. Diyor ki suçla mücadelenin ilk yolu mali mücadeledir. Her suç ya para için işlenir ya da parasal bir yönü vardır. Kimi suçlar rüşvet, yolsuzluk gibi suçlar para amaçlı işlenir, uyuşturucu kaçakçılığı gibi veya terör gibi bir suçsa da muhakkak parasal bir yönü vardır. Onun için parayı izlersen suçluyu bulursun diyor. Ve burada bir bel kemiği var. Diyor ki üst düzey siyasi nüfus sahibi kişilerin içinde olmadığı organize bir suç işlenemez. Üst düzey siyasi nüfus sahibiyle kastı kim? Milletvekilleri, üst düzey yargıçlar, üst düzey bürokratlar, üst düzey komutanlar, üst düzey sivil toplum örgütü başkanları. Yani toplum tarafından kendisine yetki emanet edilmiş insanlar var. Çok basit yapacağınız diyor. Önce bunun listesini çıkarın. Türkiye'de bu var. V I P'den geçenlere biraz daha genişletirseniz bunlar diyor siyasi nüfus sahibi kişiler. Bunlar olmadı.
Formül güzel ama V I P'den geçenler.
Tabii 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 harika.
Çok basit yani.
Harika.
Ondan sonra ne olacak? Diyor ki bunları bankalara, işte borsalara, tapu idarelerine vereceksiniz. Bu kişilerin veya bu kişiler adına hareket ettiğini düşündüğünüz kişilerin hesaplarında, işlemlerinde bariz hareketlenmeler varsa, hayatın olağan akışına aykırı hareketlenmeler varsa diyor, bunu araştıracaksınız. Ama bunu da diyor insanları rahatsız etmeden, namusluyu namussuzdan ayırmak için, namuslu vekilleri, namuslu bürokratları korumak için yapacaksınız. Hani bir iftira mekanizması için değil. Bunun için de Batı öyle güzel bir sistem kurmuş ki çok da basit çalışabiliyor. Bizim ülkemize diyor ki bunu çıkarmazsanız biz sizi artık kara listeye alacağız.
Ne yazık ki bu yasa çıkmıyor ama bu yasa çıksa ne olacak biliyor musunuz? Boğaziçi'nden tutun ta o seldeki imar yolsuzlukları veya bilmem nelere kadar her şeyi engellersiniz. Çünkü yolsuzluk yapamayacak bir bürokrat, yolsuzluk yapamayacak bir siyasi niye bu işe bulaşsın? Ve yolsuzluk başımıza öyle bir bela ki alınan rüşvet kadar ülke ekonomisi zarara girmiyor. Alınan rüşvet dahil minimum beş katı zarara giriyor. Şöyle düşünün, basit bir örnek vereyim. bir milyon liralık bir ihale var. bir milyon lira bunun maliyeti. Diyor ki gel sana bunu ben iki milyon liraya vereyim, sen de bana yüzde onunu ver. Alınan rüşvet ne kadar? iki yüz bin lira. Zarar ne kadar toplu şeye baktığınızda ek maliyet bir milyon lira. Ve biz Türkiye'de şunun hesaplamasını yaptık. Türkiye'nin bütün ihalelerini Stata ve Excel'e koyduk. Sadece basit ölçümler yaptık. Rekabetçi ihalelerle bu pazarlık usulü, rekabetçi olmayan ihaleler arasında yüzde yirmiye yakın bir maliyet farkı var, sadece görünür.
Rekabetçi dediğiniz hani e, girip açık ihale herkes kırım yapıyor değil mi?
Rekabetçi açık ihale, herkesin ter, tertemiz ihale. Bir de davetiye usulü, pazarlık usulü.
Evet.
Hani böyle kapalı kapılara şaibeli ihaleler var. Ve burada bile yüzde yirmi fark görüyorsunuz. Şu gün şey diyor ki F A F T, yani bu, bu işlerle uğraşan uluslararası kuruluş. Dünya ekonomisinde diyor yüzde iki buçukla beş arasında bir kara para var diyor. Ama bunun içinde İsviçre var, Danimarka var, İzlanda var, İngiltere var. Bizim ülkemizde, bizim ülkemiz ki hiçbir yolsuzlukla mücadele kalmadığı gibi kanunlardaki mekanizmalar da kaldırıldı. Minimum bizim milli gelirimizin yüzde beşi ile yüzde onu arası ise, ki bu çok mütevazi bir hesaplama, sekiz yüz milyar dolar bir ekonomi olduğunu düşünürseniz yirmi yıllık bir dönemde elli milyar dolar yolsuzluk ve şeyle harcandığını düşünürseniz bu şekilde buharlaş bir trilyon dolar, bakın bir trilyon dolardan bahsediyoruz.
Korkunç. Korkunç. Bir trilyon dolar yirmi yılda
Bu yirmi yılda minimum yolsuzluk dolayısıyla heba edilen kaynağımız minimum bir trilyon dolar.
Türkiye'ye maliyeti.
korkunç bir şey ya.
Evet.
Bakın bir trilyon bizim
Neyin maliyeti?
Türkiye'ye yolsuzluğun maliyeti.
Evet ha.
bakın bizim pandemide verebildiğimiz bir milyar dolar, nakdi kaynak olarak verebildiğimiz bir milyar dolar koca pandemide seksen beş milyon insana nakit kaynaktan. Bunun bin katı yolsuzlukta gitmiş. Adamlar, yabancılar diyor ki ya çıkarın yazıktır, size de yazıktır, bize de yazıktır.
Peki Aykut Bey, bu tek yasayla çözülebilir bir şey mi?
Ya tek yasayla yapılacak şey şu. Bizim siyasi nüfus sahibi kişilerimiz bunlardır. Biz Birleşmiş Milletler'in önerdiği mekanizmaları kurduk. Bankalara talimatı göndereceksiniz. Bankalar bunu izleyecek. O kadar basit ki. Ama o kadar basit dediğimizde yabancılar bu sistemi boşuna kurmamışlar. Sistemin detaylarına girdiğinizde şunu görüyorsunuz ki siyasi nüfus sahibi bir kişinin bu yasa çıktıktan sonra yolsuzluk yapması imkansız değil ama çok zor. Ya böylesine seksen beş milyon insanın, bakın Türkiye'deki imar yolsuzluklarını düşünün, Türkiye'deki ihale yolsuzlukları, teşvik yolsuzlukları, akaryakıt kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, her şeyi geçin. Şu uyuşturucu satıcılarını yakalasak, o çocuklarımızı korusak bile büyük bir şey. Ya bu kurulmayacak mekanizma değil, bir ayda kurulur.
Ve ben bunun için diyorum ya, en çok üzüldüğüm şey ne? Ben gerçekten çağrı yaptım. Ama bu ülkenin aydınları bu işten korkarsa, çekinirse, bunu dile getirmezse yolsuzluk ekonomisinin hepimize bulaştığı düşünülür. Siyasetçi denince akla ne geliyor? Direkt şaibeli adam geliyor değil mi? Ben bundan üzülüyorum.
Ne, ne yazık ki, ne yazık.
Ben bir siyasetçiyim, bundan utanıyorum. Bunun için çaba göstermek istiyorum. altı yüz milletvekiliyiz. Bunların içinde her partiden çok namuslu insan var. Ama pasif namusluluk bu ülkede bir şey yaramaz.
Ha, evet.
Namusluysak aktif olmak zorundayız. Tayyip Bey bu yasayı çıkarmak istemiyor. Tayyip Bey'in babasının malı değil bu ülke. Bu ülkede yoksulluk, açlık, işsizlik insanları perperişan etmiş durumda. Ve böyle gidersek bizim en büyük milli güvenlik riskimiz yönetici sınıfın yolsuzluklara bulaşmış olması. Bunda parti farkı gözetmeksizin söylüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ben bir milletvekiliyim, kimse benim vicdanıma güvenmesin. Aykut Erdoğdu dürüsttür falan demesinler. Aykut Erdoğdu kontrol altında tutulsun. Herkes kontrol altında tutulsun. O zaman benim bunu söylemeye hakkım var. Ben de bir ahlak abidesi kesinlikle değilim. Ben bir bu işin temsilcisi falan da olmak istemiyorum. Ama şunu görüyorum ki devletin yetiştirdiği bürokrat kökenli bir siyasetçi olarak şunu görüyorum ki eğer biz bununla mücadele etmezsek gerçekten ülkemizin bekası gerçekten tehdit altına girecek. Şu gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mimarisi bozulmuş durumda. Halkımızın, milletimizin kim ne derse desin ahlakı bozulmuş durumda. Artık yolsuzluk suç değil bu ülkede. Kimse yolsuzluğu suç kabul etmiyor.
Aykut Bey hemen arayayım.
Bu meseleyi bir toplumsal sahiplik gerekiyor. Emin olun. Bütün partiler uzlaşsa bile böyle bir yasayı çıkarmak ve uygulamak kolay değil. Çünkü ülkenin kaderini değiştirecek bir yasadan bahsediyoruz. Şu an itibariyle ülkenin iş dünyası da, emek dünyası da bu yolsuzluk sisteminde bir suç ortağı haline getiriliyor. Ama yine söylediğim gibi ülkenin bekası tehdit altında. Eğer yönetici sınıfınız bozulmuşsa, yönetici sınıfınız artık içerisinde güç kullanan insanlar bu şekilde birbiriyle rüşvette yarışır bir hale gelmişse ve rüşvetle elde edilen maddi güç insanları ezmekte kullanılıyorsa ve en kötüsü ahlakınızda, toplumsal ahlakınızda rüşvet ve yolsuzluk suç olmaktan çıkıp rüşvet ve yolsuzluk yaptığı bilinenler toplumun muteber insanlar haline geliyorsa bu toplumun genlerine yerleşir. Bu o bir trilyon dolardan çok daha öte, çok daha tehlikeli ve çok daha risklidir.
Aynen, aynen.
Bütün bunun sonucunda da şunu söyleyeyim. Bugün ülkemizde çok konuşulmayan, Ama ülkemizin ekonomik sisteminin, ekonomik mimarisinin çöktüğü bir yapıyla karşı karşıyayız. Pandemi içerisinde olduğumuz için ne kadar acı bir tabloyla karşılaştığımız şu an çok fark edilmiyor olabilir. Ama bahar aylarından itibaren göreceğiz ki Türkiye tarihinde görmediği bir ekonomik buhranın içerisindedir ve giderek dibe doğru çekilmektedir. Ben bunu Tayyip Bey'in bir miktar görmeye başladığını hissediyorum. Çünkü damadını bu kadar acımasızca görevden alması ve damadının da bu kadar çaresizce Instagram'dan istifa etmek zorunda kalması aslında meselenin görünenden çok daha derin, çok daha tehlikeli, hepimizin günlük hayatına çok daha müessir olabileceği yönündeki ipuçlarını gösteriyor.
Acımasız.
Bunun makroekonomik ipuçlarını da biliyoruz. Sadece şunu söyleyeyim, bu iş çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli.
Bu arada e, Berhan Şimşek'in söylediği şeyi bulmuş bizim arkadaşımız İsmet Gülseçkin. on sekiz Ocak iki bin on beşte söylemiş Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Annem bana ne derdi biliyor musun?
Demiş ki böyle giderse görev yap- alacak il ve ilçe başkanı bulamazsınız demiş. İl ve ilçe başkanlarının mal bildirimde bulunma zorunluluğu karşısında.
Aykut Bey'e bir şey daha söylemek istiyorum.
Heh.
Gürkan, affedersin Berfin Hanım.
Ben sormak istiyorum.
Gürkan, Google burada soruyor, hemen buraya gir, giriş yapsana abi.
Tabii sen bakın Google'a dedin, izleyicilerimiz gönderiyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Berhan Bey aşk olsun, olur mu?
Canım espri yapıyorum ben.
Şimdi
Güzel, teyit ediyoruz,
Affedersin.
e, hani
Sağ olasın.
teyit anlamında.
aklıma geldi yolsuzluk demişken e, rahmetli Bülent Ecevit dönemindeki nereden bulduğun yasası aslında birazcık bunun altyapısı değil miydi?
Ya şimdi Elfin Hocam, bu memlekette öyle kötü hafızalar, öyle yanlış hafızalar bırakıldı, öyle insanlara haksızlık yapıldı ki.
Ya.
Şimdi bunu düzeltmeye kalksam gerçekten hani bu yasanın çıkmasına zarar verebilir. Zekeriya Temizel Üstadımızın bu ülkenin bekası için önemli bir çabasıydı. Ama o zaman iş dünyası dahil.
Evet, itiraz edilmiş.
Hatta bir beş milyar dolar yurt dışına nakit kaçırıldı dediler ki beş milyar doları fiziken bilen insanların tırlar dolusu paranın geçmesi gerektiği gibi bir şey vardı. Ama diyorum ya, biz hepimiz bu cürümün ortağıyız. Ne yazık ki Türk burjuvası da bunu üzerinde iyice düşünmeli. Sonradan Tayyip Bey'in gelişi, Tayyip Bey'in Tayyip Bey'in bu ekonomi tarihini başka bir programda niye TOKİ'ye bu kadar önem verdiler ilk etapta? Nereden çıktı bu mega projeler? Sonra bu dış politikamız, Suriye, Irak, bir her tarafı karıştırmamız, altın akaryakıt işleri, uluslararası kara para işleri. A K P'nin bir gri tarihi var. Bunu teknik olarak bilenler biliyor ama artık orada değiliz. Artık hani bunu konuşacak, bugün ülkemiz tehdit altında, bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Ve ülkemizin tehdidi diyorum ya, her şeyden önce kültürümüz ve ahlakımızın çökmesi beni çok incitiyor. Bürokratik yapımızın çökmesi çok incitiyor. Bunun sonucunda neredeyiz? Ülke görülmemiş bir buhran yaşıyor. Demin üstadın söylediği temiz elle başlayan o süreç önce yok edildi. Sonra Ahmet Davutoğlu.
Hatırlıyorsanız elli altmış yasayı birden çıkarmaya bir yasada sorun çıktı. Siyasi etik yasası. Tayyip Bey'in o zaman söylediği, Ahmet Davutoğlu şunu söyledi. Yolsuzluk yapan kardeşimiz olsa kolunu kırarız dedi. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Başbakan aleyhine çıkıp dedi ki il ve ilçe başkanı bulamazsınız. O mesele orada kapatıldı. Ondan sonra Türkiye'nin nasıl bir baş aşağı gittiğini, bu beşli çete dediğimiz gerçekten de bu ülkedeki soygunda büyük cürümleri var bu şirket sahiplerinin. Şunu demesinler. Biz ticaret yapıyorduk, bizi buna mecbur ettiler. Çünkü başka yerlerde şunların söylendiğini duyuyorum. Bizim kar falan ettiğimiz yok, elimizden alınıyor. Hayır, o cürüme ortak oldunuz. Bugün bu ülkede çekilen yoksulluğun, bu ülkede çekilen acının, insanların borç yükünde kalmasının, gelir dağılımının bu kadar bozulmasında sizin çok büyük bir cürmünüz var. Tayyip Bey bunları yani siyaseten buraya götürürsem bu yasada zarar görecek. Benim derdim bu yasanın bu ülkede çıkması, çıkmazsa çok kötü olacağız. Ama bugün geldiğimiz kısaca ülkenin, hani bu kadar kısa bir sürede ülkenin ekonomisi konuşulmaz ama ülkenin ekonomisi ne halde ona bakalım. Sizin söylediğiniz Merkez Bankası rezervleri Hı. görülür bir şey değil. Nasıl yapıldığını anlatayım. Bildiğimiz kadarıyla bu arada o kadar az şey biliyoruz ki ve küçücük, çünkü çok karanlık bir hükümet.
Neden? Mesela paylaşmıyorlar.
Şeffaf değil.
Paylaşmıyorlar değil mi?
Bakın çok karanlık bir hükümetle karşı karşıyayız. Karanlık olması da tesadüfi değil. Biri bunları öğrenirse eyvah diyorlar. Ya eyvah da bilmiyoruz ama sonucunu yaşıyoruz. Sonucu ne? Merkez Bankası dünya tarihinde görülmemiş bir şekilde eksi kırk dokuz milyar dolar rezervle çalışıyor. Şu demek, Merkez Bankası'nın bir banka düşünün. Kendi varlıkları var, kendi mevduatı var, kendi parası var. Ama kendisine emanet edilen paralar var. Mesela siz bankaya yüz dolar yatırdığınızda yirmi dolarını Merkez Bankası'na karşılık oranı koyuyor. O nedir? Merkez Bankası'na emanet edilmiş para. Ve bütün bunlardan toplam ne?
Ha o para mı gitmiş? O para mı gitmiş?
O parayla birlikte bakın Merkez Bankası'nın,
Hayır. Bak şöyle, hayır anlamak için soruyorum. Şimdi mesela herhangi bir bank, X bankası, normal gittiğimiz özel bir banka. Biz oraya yüz lira yatırdık, yüz bin lira yatırdık diyelim. Bu yüz bin liranın yirmi lirasını karşı, yirmi bin lirasını karşılık olarak Merkez Bankası'na yatırmak durumunda.
evet, Merkez Bankası'na koyuyor. Evet.
<clears throat> Bütün bankalardan bu paralar toplanıyor.
Evet. Evet.
Merkez Bankası'na bir para oluşuyor.
Hı hı.
Farz edelim o da bir milyon lira.
Hı hı.
O bir milyon lira gitmiş mi?
Değil.
Onunla kalmamış.
Kalmadı.
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Swap dediği bir işlem var. İkimiz ülkeyiz Elfin Hanım'la. Elfin Hanım'a diyorum ki, Elfin Hanım da Katar mesela. Sen bana bir yirmi milyar riyal ver, ben de sana karşına T L vereyim. Ama iki ay sonra birbirimize iade edeceğiz. Elfin Hanım'dan almış göründüğüm kaydi olarak yirmi milyar riyali, bak bende bu kadar riyal var deyip onu da sattım. Sonuçta Elfin Hanım bana geldiğinde ne olacak? Ver paramı diyecek. Al T L'ni ver benim riyalimi.
Karşılığı yok.
E bende yok diyeceğim. İşte bu duruma eksi rezerv diyoruz. Bu durumu görünce birden panik oldular. Çünkü eksi rezerv şu demek. Bütün dövizlerimiz teorik olarak bizim Karşılığını Merkez Bankası'na koyarız. Niye koyarız? Çünkü biz ithalat yapmak zorundayız. İlaç ithal ediyoruz, akaryakıt ithal ediyoruz, üretim için aramal ithal ediyoruz. Döviz lazım bize. Dövizi nereden kazanacağız? İhracat yapacağız, turizm yapacağız. Şimdi bizim ihracat ve turizm gelirimiz ithalatımızı karşılamadığında ne oluyor? Cari açık ortaya çıkıyor. Cari açık ne demek? Cari açık senin gelirinden daha fazla giderin var, borç alıyorsun, dış borç demek. Bakın AK Parti iktidara geldiğinde yüz otuz milyar dolar dış borcumuz vardı. Bugün dört yüz otuz milyar dolar dış borcumuz var. AK Parti dünyanın şanslı bir dönemini yönetti. iki bin sekiz krizi oluştu. iki bin sekiz krizinin çıkmak için dünyada faizler sıfıra indirildi. O sırada para basıldı. Dünyada para ırmakları akarken de biz aldık o parayı, verdik inşaatçılara, verdik yandaş müteahhitlere. Şimdi geldik işin sonuna doğru.
Para, para bitti.
Allah'tan bir pandemi geldi. Pandeminin bunlar için büyük bir şansı var. Pandemi ikinci bir dalgayı yaratıyor. Ama bizim hala çok büyük bir dış borcumuz var ve şu an yetmiş sente muhtacız. Şu gün Tayyip Bey'in reform reform söylentisi altında ne ülkedeki huzursuzluk var, ne Boğaziçi umurunda, kafasındaki tek şey var. Bu ülkeye döviz gelmezse ben ne yapacağım? Çünkü bu ülkeye döviz gelmediği zaman hiçbir şeye karışmadığını, evinde oturduğunu iddia eden insanlar ilacını ithal edemez. Akaryakıtını ithal edilemezsin. İşte ne bileyim cep telefonunu, televizyonunu ithal edemez. Bak bakalım ülke ne hale geliyor.
Peki.
Tayyip Bey bunu çok iyi bildiği için ülkeye niye döviz gelmediğini anlamaya çalışıyor. Ülkeye döviz gelmemesinin sebebi bu ülkede ne demokrasi var, ne adalet var, ne hukuk güvenliği var. Bütün yatırımcı şöyle bakıyor. Ya burada bir tane tek adam var. Ben buraya fabrika koysam, yarın gelse çökse gideceğim hiçbir makam yok. Kimse onun için parasını getirmediği gibi Türkiye'deki istatistiklerin yalan olduğu gerçeği ortaya çıkınca enflasyon yalan, büyüme yalan, işsizlik yalan. Herkes dedi ki ya bir büyük iflasa gidiyoruz. İnsancıklar da para biriktirmiş. Aman kardeşim dedi, benim kırk yıllık alın terim. Herkes gitti, verdi T L'yi, aldı dövizi. Şu an bankalardaki gerçek mevduatın yüzde elli beş dolar o istatistiki. Çünkü maaş hesapları var, kurum hesapları, bunlara çıktığınızda yüzde seksene yakın kısmı dövizde.
Tabii. Dram.
Artık kimse bu hükümete güvenmediği için herkes dövize çekilmiş durumda.
Büyük dram.
Merkez Bankası'nın eksi elli milyar dolar rezervi var. Bu ülkeye para girmesi gerekiyor ve bu ülkeye şu an tefeci faizi ödüyoruz biz. yüzde on yedi faiz ödüyoruz. Dünyada sıfır veya bir faiz varken yirmi milyar dolar sadece sıcak para girdi. Sıcak para da şöyledir. Sıcak para vefasız sevgili gibidir. Beklemediğiniz anda terk eder. Beklemediği an terk ettiğinde de kur şoku yaşarsınız. Kur şoku da şudur. Dolar bir anda yine yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk, dokuz diye gider. Peki kur şoku olursa ne olur? Her şeyiniz ithal olduğu için üretim girdileriniz çok yükselir. Çünkü ara mallarından şeye kadar her şeyi ithal etmek zorundasınız.
Evet, ham madde.
Bu enflasyonu tekrar patlatır. Enflasyonun patlaması ne demek? Özellikle arz yönlü enflasyonun tehlikesi şu. Vatandaşınızın alım gücüyle enflasyon yükselmiyor.
Sizin maliyet yönlü, kur yönünden güvenilmez bir hükümet olduğunuz için enflasyon yükseliyor. Hükümetin anlamadığım ne? Hükümet de sanıyor ki talep yönlü bir enflasyon ağırlıklı sıkı para politikası diyor. Şimdi sıkı para politikası, sıkı maliye politikasını şöyle anlamalıyız. Şöyle düşünün, sıkı demek vatandaşın gırtlağını sıkacaklar. Çünkü vatandaş alamazsa fiyatlar yükselmeyecek diyor. Ya yükselen gıda, gıdayı alamazsa aç kalır bu insanlar. Ve bu insanlar pandemiyle boğuşuyor. Ve geniş halk yığınları çok yoksul. Türkiye'de gelir dağılımı çok adaletsiz. Bugün siyasetin üzerinde durması gereken nokta bu. Ayrışmamız gereken nokta bu.
Peki.
Gelir dağılımı adaletsizliğini hangi sistematikte dönüştüreceğimiz, bu ülkeyi daha adil, gelirini daha adil bölüşen, daha zengin bir ülke nasıl haline getireceğimiz yönünde bir ayrışma gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradan ayrışmaya çalışıyoruz. Oysa iktidar bizi nereden ayrıştırmaya çalışıyor? Kimlik üzerinden, din üzerinden. Hayır kardeşim, biz ezenler ve ezilenler üzerinden ayrışmak istiyoruz. Bu ülkenin dürüst iş, iş adamı eziliyor. Bu ülkenin esnafı eziliyor, çalışanı eziliyor, gazetecisi eziliyor. Yüzde birlik daracık, hatta binde birlik daracık bir kesminiz var. İhalelerle zengin ettiğiniz, bu yasaları çıkarmayarak kara parayla zengin ettiğiniz bu insanlar zevk-ü sefa içerisinde yaşarken bu millet fakr-ı zaruret içinde yaşıyor. Bizim ayrışmamız burada olacak iktidarla.
Bir şey.